Herkese selam arkadaşlar, ben Özcan. Bugün arkadaşlar sizlere Minecraft'ta e, çok sık mı görülen artık ne diyeyim yani görülen bir hatadan bahsedeceğim ve nasıl çözeceğinizden bahsedeceğim Minecraft Pocket Edition'da. Şimdi hatamız ne? Hemen göstereyim. İnternet açık olmadığı zaman ya olduğu zaman fark etmez. Minecraft'a girdiğinizde şöyle gelme ekranı geliyor. Şöyle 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 şöyle. Kendi kendine kapanma sorunu var arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Büyük ihtimalle olacak. Bazen oluyor, bazen olmuyor çünkü. Bu şey hata, eğer siz de bu hatayı alıyorsanız yapabilirsiniz. Şimdi hemen gördüğünüz gibi açılıyor ekranımız Minecraft. Geldi gördüğünüz gibi şu an bir sıkıntı olmadı nedense. Ama belki girebilir her an. Şimdi oyna diyelim mesela. Neden gitmedi? Bakın gördüğünüz gibi attı şu anda oyundan. Tekrardan girelim bir aynı şeye. Gördüğünüz gibi en baştan açılıyor. At, atıyor ve en baştan tekrardan geliyor. Şimdi tekrardan bir deneyelim. Gördüğünüz gibi yükleniyor normal bir şekilde. Bir iki saniye durup hemen tekrardan atacaktır. Çünkü bu bir kere oluyor, bir kere daha oluyor. Yani ben bu uygulama, bu sorunu çözmek için çok uğraştım. Çok şey yaptım. Mesela şu anda geldi. Hiçbir sıkıntı yok gibi duruyor. Oynaya bastık diyelim. Ah, yanlış yere bastım diyor. Girmeyecektim dünyaya ama bastık yanlışlıkla artık. Geldi dünya mesela. Gelecek mi dünya? Ha, gördüğünüz gibi. Minecraft sürekli olarak durduruluyor. Uygulama bilgileri, uygulamayı kapat diyor. Diyor. Buradan uygulamayı kapat diyebilirsiniz. Buradaki zaten sıkıntıyla alakalı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar ben bunu yapmak için, bu sorunu çözmek için ilk başlarda oyunu siliyordum Minecraft'ı. Tekrardan yüklüyordum ve oluyordu arkadaşlar. Ee, oluyordu yani, açılıyordu. Ama çok sık yapmaya başladı bu zamanlarda ve ben de sorunun nasıl, neden olduğunu öğrendim. Minecraft'ı açalım bir hemen. Şimdi size göstereyim bir. Minecraft'ta oturum açtıysanız eğer arkadaşlar Xbox'tan internet açmadan girdiğiniz zaman oyundan atıyor arkadaşlar. Oyunu atma sorunu da diyebiliriz buna. Şimdi Android Club geldi. Yavaş yavaş geliyor oyunumuz. Geldiniz, gördüğünüz gibi geldi. O daha dünya yüklenmeden denetimden silinmişti. Gördüğünüz gibi ben şu anda oturum açılıp duruyorum. Özcan Kaman adı ismiyle. Hatta şurada ayarlardan bir göstereyim. Tabii kapanmazsa bir. Profil diyelim. Gördüğünüz gibi oyuncu etiketi, etiket değiştir. Microsoft hesabını oturumu kapatın. Yani o, ben Microsoft hesabını oturum açmışım arkadaşlar. Şimdi büyük ihtimalle yine atar bu. Şu an atmadı ve tekrardan attı. Gördüğünüz gibi. Bunun şimdi cevabını size nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ı hiç açmadan önce şöyle gördüğünüz gibi şunları bir silin arkadaşlar. Telefonunuz ilk önce bir şey olsun. Daha sonra buradan gelip mobil verinizi, mobil verinizi yoksa Wi-Fi'nizi, Wi-Fi'niz varsa mobil Wi-Fi'nizi işte o her neyse onu açın arkadaşlar. Girin. Ve oyuna girdiğinizde bu sefer atmayacaktır büyük ihtimal. Daha sonra kapatabilirsiniz zaten.
Hemen bir sürü şey geldi. İnterneti ne zamandan beri açmıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda atmıyor. Yatma yok. Hatta bir deneyelim tekrar. Tamam artık, tamam yeter. Gördüğünüz gibi şu anda bayağı durduk. Oyunda atma yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın hiçbir sıkıntı yok. Ve internet kapatalım bir bakalım bir daha sıkıntı olacak mı? Mobil verimiz yani. Çünkü fazla internetim yok. Gördüğünüz gibi hiçbir atma sıkıntısı yaşamıyoruz. Şöyle bir dünyamızı görelim mesela, kardeşim şehir diyelim. Kaynak paketleri yükleniyor. Beta sürümü yüklenirken anlaşılır gerçekleşir. Beta sürümü ayrılmaz durumda kaydetmez. Bakalım şimdi kapanacak mı? Gördüğünüz gibi şimdi kapanmadı. Dünyamız sorunsuz bir şekilde açıldı. Şunları alalım. Gördüğünüz gibi sonsuz, sorunsuz bir şekilde dünyamız açıldı arkadaşlar. Bugün size ne gösterdim arkadaşlar? Özet olarak Minecraft'ta e, biraz ses gelebilir. O yüzden te, o yüzden şimdiden özür dilerim. Minecraft'ta nasıl e, sorunu açma, açılmama veya açıldığı zaman direkt kapanma, kendi kendine kapanma sorunu nasıl çözülür onu gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve size yararlı olmuştur. Yararlı olduysa like atmayı, yararlı olmadıysa ise daha çok sorunlarla karşılaştıysanız onları yazabilirsiniz yorumlara. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.